Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte en güzel doğa evini yapan kazanır.
Evet arkadaşlar, bugün doğa evi yapacağız. Nereden karar verdim? Çünkü ücretsiz hediyeden böyle güzel geri dönüşümlü şeyler çıktı. O yüzden ben de bunu yapmaya karar verdim.
İlk önce ablam bir hediyesini yapacak. Ay ama boksıcılık.
Oo, bir sürü.
Ben açacağım.
Tamam.
Dur şunu şöyle koyayım.
Wow, bir sürü. Aa, İnanmıyorum.
Dahi.
Bana geldi.
Dahi.
Aa,
Dahi. Dahi.
bunlar neyse gelmemişti, inanmıyorum. Wow. İnanmıyorum, kendime niye bu kadar fazla çıkardım? Ben bunları da evime koyarım. Şaka şaka.
Arkadaşlar bir tablet kapandı.
Ben bunları buraya koyacağım.
Benim tablet kapandı.
Tablet mi kapandı?
Tamam, açalım. Hadi o zaman yapmaya başlayalım.
Sonra da ne yapalım? Ne yapalım biliyor musun? Bu videodan sonra.
Ne?
Pembe ev tasarlayalım. Pembe.
Tamam.
Bu videodan sonra pembe gelsin, olur mu?
Evet, bu videodan sonra pembe pembe ev tasarlayacağız. Aynı Enet gibi.
Yani evet gibi.
Enet en çok pembe ve maviyi seviyor. Ben de çok pembe. Abla hadi ben evimi silmekle başlıyorum.
Hı.
Ay silemiyorum.
Bu arada doğa kızı da tasarlayacağız.
Tamam. Evi bir tane doğa kızı tasarlasın.
Şey, bu ne? Bunlar ne alaka? Wow.
Abla hadi ben evime kayboldum. Şimdi doğa gibi bir yere yapacağım evimi. Burası doğalık yeri. He, tam burası doğalık bir yer.
Şuraya yapabilirim.
Şuraya yapayım.
Ben boya yapacağım.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım ben.
Hadi hadi hadi.
Şimdi ben mutfak eşyalarını şöyle çöpe atacağım. Şimdi tuvalete de çöpe atacağım.
Ne, sen nereye koydun onu? Al şurası.
Bitti. Body body yeah. Yeah. Abla benimki bitti.
Ne oluyor? Ya ben buraya girmek istemiyorum. İstemiyorum.
Abla başlıyorum.
Oo, body body ya.
Body body yeah.
Uuu. Ben buraya koyacağım ya. Burası da doğa. Oo, body body ya.
Oh, body body yeah.
Oo, Şu an şok geçirdim. <laughs> Biraz.
<laughs>
Budi budi.
Badi badi.
Budi budi.
Badi badi.
Oh, budi budi.
Arkadaşlar dua kağıdı için çok iyi bir yer yapmışım.
Dünyanın en güzel göz.
Duvar kağıdı için çok güzel bir şey buluyordum.
Oh, budi budi ya.
Abla sen bunu mu takacaksın? Abla sen bunu mu takacaksın? Sen bunu mu takacaksın? Ben bunu takacağım çünkü doğa gibi.
Dünya.
Bütün dünya buna inansa.
Birlik olsa.
Benim duvar kağıtlarım da tuvalete geçti.
Ya ben daha evimi inşa edemedim.
Bütün dünya buna inan.
Birlik olsa.
Camın önünde duş.
Ya herkes seni görür.
Tamam o zaman şu kenarda olsun.
Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa.
Tamam tuvaletim de bitti.
Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Salona geçtim. He burası küçücük bir yer.
Dur, ben bunları nasıl çöpe atacağım?
Tamam burayı da
Birlik olsa, uzansak sonsuza.
aklınızı kullanın.
La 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 la. Bu dünyadaki en mutlu kişi. Diğerini hatırlamıyorum. Diğeri nasıldı? Bütün dünya bana inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
Çok güzel. Çok güzel oldu benim.
Ay.
Benimki vallahi
Dünyanın. Evet. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa.
Sen yapmaya başladın mı?
Başladım. La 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 lay lay.
Bak benimkine.
Bu dünyada. Hı?
Bak benimkine.
Hı hı.
Güzel oluyor mu?
Güzel.
Bakayım.
Bu dünyadaki
Ben seninkine bakayım. Güzel. Abla niye banyoyu bu şekil yapmadın? Ben banyoyu da bu şekil yaptım. Çünkü arkadaşlar beni seçecek.
Yo, ben seçeceğim.
Şimdi ben salona geçtim.
Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, hayat sonsuza. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ben yatak odasına geçtim.
Bu dünyadaki en mutlu. Ay.
Bizim bir de bebişimiz olsun.
Bebiş mi?
Evet. Abla.
Hı.
Benimki bitti.
Ama Melis bir de kız tasarlayacaksın.
Şimdi kıza geçtim işte.
Bu arada Melis niye sen hiç doğayla ilgili şeyler yapmıyorsun? Bak bir sürü bitki.
Ben onları koyacağım birazdan.
E tam da nasıl bitti o zaman?
İlk önce karakterlerimi tasarlayacağım.
Hı.
İlk sonra yapacağım bitkileri. Ben bu kızı çok iyi bir şeye çeviririm yani. Benim bu arada bakın çok.
Ama arkadaşlar beni seçecek.
Hayır, beni seçecek. Beni daha çok seviyorlar. Ben onları daha çok video çekiyorum.
Ya ne alaka?
Yani dünyadaki en güzel kişi benim.
Aynen sensin.
Abla.
Hı.
Şimdi bu böyle saçlı ya.
Hı hı.
Bu böyle saçlı ya. Şimdi ben bu küçük saçı aldım. Bunu yüzüne tuttum.
Hı.
Tutuyorum tutuyorum. Bıraktım.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar doğanın pembeyle çok ilgisi var. O yüzden ben saçım pembe.
Pembeyle ilgisi mi var?
Tabii ki de yeşil. Şaka yapıyorum ben.
Ay yani ben de bir anda. Doğayla aran gerçekten zayıfladı sen. Ne yapıyorsun?
Abla, karakterime bak. Tepkileri değişiyor.
Ben bir tane taktik biliyorum. Bak böyle daha güzel gözüküyor.
Böyle birazcık stop. Yok bu olmadı. Arkadaşlar buradaki her şey kötü ya. Ben en iyisi buna tişört giydireceğim. Tişörtler daha böyle sakin.
Benimki mük olacak.
Hayır, benimki daha büyük olacak.
Benimki mük olacak.
Benimki mük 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 anneş komik olacak.
Aniş komik ne alaka?
Anneş komik.
Aniş komik ne?
Anneş. Yani annemin yaptığı mükler. Arkadaşlar saçımı yaptım bitiyor. Simpo dimpo ba. Squeeze, squeeze, squeeze.
Screech, bap, screech, bap, screech. Yoşta. Yaponaki akiti. Şimpap şimpap. Şimpap şimpap. Şimpap şimpap. Şimpap şimpap.
Simpa simpa. Simpa simpa. Benimki bitti.
Bu da bitmedi ya.
Ya bir şey arıyoruz da böyle.
Le böyle.
Darbuka böyle. Arabesk. Ya azıcık göbek atalım ya. Azıcık göbek atalım ya.
Ya. O hemen de böyle. I see like this böyle. Sen benim gibi yeşilliklere geçtin.
Ya bir şey arıyoruz da böyle.
Darbuka öyle.
Darbuka böyle.
Ya arabesk falan çalsın ya.
Arabesk.
Ya abi biraz göbek atalım ya.
Ya.